Selam sualtı severler. Tunç Emre'nin Gözünden programı tam gaz devam ediyor. Ben Bodrum'dayım. Burası benim ikinci ana vatanım sayılır. En çok daldığım bölgeler hep burada. Ee, ben burada dalışları bitiremiyorum. Ee, sizinle de bu bütün yapacağım dalışları paylaşmak istiyorum. Şimdi iki tane dalış organize ettim. Bunlardan bir tanesi Orak Adası olacak. Orak Adası'nda gerçekten daha önceki bölümlerde Orak Adası ile ilgili bir iki çekim yapmıştım ama kendim pek içime sindiremedim. Ee, güzel çekimler, güzel şeyler yaptığıma inandım ama hani gerçekten iyi bir Orak Adası dalışı yapamadığımı düşünüyorum. Şimdi ben Orak Adası'ndayım ve Orak Adası dalışı yapacağım. Ee, ekibimde Yunus Pense ve e, Mahmut Karaman var. Ee, sağ olsun Mahmut beni e, teknesine davet etti. Fakat tekne tabii ki dalış teknesi değil, çok güzel bir tekne, lüks bir tekne, lüks bir e, yelkenli. Ama e, bize e, sağ olsun Happy Bubbles destek veriyor. E, ondan tüp ve e, ağırlık yardımları alıyoruz. Hepimizin kendi malzemesi var. E, tabii ki rehber olduğum için de e, aynı zamanda kayıt olabiliyorum. Yani hiçbir sorun yok. Bu tekneden dalış yapabiliyorum. Şimdi ben ilk dalışımı Oraklara planladım. İkinci dalışımı da Pınar bir yapmak istiyorum. Pınar biri tekrardan görmek istiyorum. Pınar birin altında da bir küçük bir rif var. Oraya da biraz dalış limitlerimizi zorlayıp ineceğiz. Ee, hatırladığım kadarıyla küçük bir kayalık var. O kayalık çok renkliydi. Rifin ve bu yani hemen Pınar birin altındaki rifi çekmek istememin sebebi orada geçen sefer gerçekten akrep balıkları görmüştüm. Onları çekmek istiyorum. Merak ediyorum Pınar birdeki e, bu balık popülasyonu ne durumda? Aslan balıkları çoğaldı mı? Var mı? E, akrep balıkları devam ediyor mu orada yaşamaya? Onları görmek istiyorum. Akrep balıklarını e, görmek için özellikle Pınar birin üstünde genelde merdivenlerde oluyorlar. Ve hemen e, güvertedeki o ambarların üstündeki kapakların üstünde oluyorlar. E, ve de hemen geminin arkasındaki bacanın etrafında olabiliyorlar. Orada aynı zamanda E, aslan balıklarını da göreceksiniz ama aslan balıkları her şekilde gözükebilen balıklar olduğu için, ışıksız, rengarenk balıklar oldukları için onları hani gözünüzün kaçırması mümkün değil o hayvanları. Ama akrep balığı mü- mükemmel bir predatör ve aynı zamanda bir kamuflaj uzmanı. O yüzden bence e, akrep balığını seçebilmeniz için iyi ve kuvvetli lümenli ışıklara ihtiyacınız var, video ışıklara. Bunları açıp bakmanız gerekiyor. Yoksa kesinlikle fark edemezsiniz. O kadar söyleyeyim. O kadar saklanabiliyorlar. Çok uzmanlar bu konuda. E, kuvvetli ışıklarla bakarsanız anında renkleri kızarıyor ve hemen farkına varıyorsunuz. İnşallah bunlardan bir tanesini yakalar ve size gösteririm. Bakalım, hava biraz esiyor ama e, herhalde dalış yapabileceğim kadar kötü olmayacak. E, yani bana dalışa müsaade edecek. Sizin için iyi çekimler yapmayı planlıyorum. İnşallah güzel çekimler olacak. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın bu arada. Tunç Emre'nin Gözünden programı. Hepinizi oraya bekliyorum. Mahmut ve e, Yunus yanımda. Biz aslında bugün beraber dalacaktık.
Biraz rüzgar var. E, kontrollü olalım.
Tamam. Yani sen teknede kalmayı tercih ediyorsun.
E, yani teknede kalayım. Bir lojistik teknesi daha var. Her tarafınız lojistik oldu. Peki dalış olarak ne vaat ediyorsunuz bu kadar lojistik varken?
Evet, doğru. Abi ben burayı e, abi şöyle, burada çok güzel bir duvar var.
Ne göreceğiz yani?
E, yani e, Yunus'la biz senelerce daldık burada.
Evet.
E, sen de dalmıştın.
Ben de dalmıştım. Ben de dalmıştım, evet.
Burada bir duvar var. sekiz metrede başlayıp e, elli, elli beşlere, altmışlara iniyor.
Daha sonra doksana kadar devam.
E, daha sonra da doksana kadar da düşüyor. Ciddi bir duvar var. Tabii biz öyle bir dalış yapmayacağız. Biz şimdi Yunus'la güzel bir dalış, bir duvar dalış yapmak istiyoruz. E, aşağıda otuz metrelerde bir ko- kovuk var. O kovuğa gireceğim. Yunus'la öyle bir duvar dalış yapıp e, güzel bir çekim yapmayı planlıyoruz. Bakalım inşallah belki güzel şeyler de görürüz. Belki baraküdaları görürüz. Belki bir orfoz görürüz. Ne görürsek çekmeye çalışacağız. Yunus da bana e, kendi ekipmanıyla destek verecek. O da beni çekecek. E, Yunus, e, sence burada ne görebiliriz abi? Ben
Biraz şansımıza bağlı. Be- Belki orfoz olabilir. Güzel orfozlar olur.
Bir orfoz ailesi bulsanız da ya.
Böcek olabilir.
Orfoz,
yani
E,
anlatsana, orfozlar bak bütün balıklar tek gezer. Orfozlar yuva yaptıkları için aile olarak
aile, evet. Onlar öyle.
Aynı yerde kalırlar
gezerler, değil mi?
Evet.
genel olarak.
Evet.
İşte burada böcek olurdu. E, Karabide olurdu.
Yalnız ben son zamanlarda son zamanlarda buradaki yaptığım bütün dalışlarda burayı çok boş gördüm. Yani çok bir şey göremedim ben bu dalışlarda burada.
Hmm. Peki suyun florası mı bozuldu?
Evet.
Florasından değil de e, burada bazen e, ne bileyim işte aslında burası çok akıntılı bir bölge değil. Akıntı, çoğu zaman akıntı yok burada.
Değil.
Ama Acaba avlanma mı yapıyorlar yoksa başka bir şey mi? Ben burada çok uzun zamandır büyük balık görmedim.
Deniz de çok temiz çünkü. Yani öyle floranın, faunanın bozulması gibi bir şey aklıma gelmez.
Öyle değil mi?
Pırıl pırıl bir su var.
Ya, burada bir de e, şey aslan balığı istilası var. Her yerde aslan balığı var burada.
Hmm, evet.
Aslan balığı zaten görürüz büyük ihtimalle.
Sadece burada değil, her yerde. Her yerde var aslan balığı.
Yani onları da çekeceğim ama e, aslan balıklarını da çekeceğim ama yani trompet balığı çok var.
Trompet balıkları var çok.
Yani aslında bu bölgede e, şey de var. Kumluk bölgede balon balıkları da çok var. Yani bu bölgede istilacı balıkların neredeyse hepsi burada. Çok ilginç.
Ha, duyan gelmiş buraya.
Aynen trompet, balon, aslan balığı hepsi burada.
Ya inanılmaz. yirmi sene evvel, on beş sene evvel bu, bu balıklardan hiç bahsetmiyorduk.
Hiç yok.
Hiç görmüyorduk.
Hiç yoktu.
Şimdi tamam görelim, ona da itirazım yok ama her taraf mı balon balığı olur? Her taraf mı trompet olur?
Evet, evet. Çok. O balon balığına hiçbir şey yapamıyorlar abi.
Bu nasıl bir şey ya? Her taraf mı aslan balığı olur?
Gene gene çok ilginç. Dün rif, riflere bir ufak bir deneme dalışı yaptım. Riflerdeki aslan balığı sayısı azalmış abi. Onu kendim gördüm.
Hı, bu iyi bir şey.
Bu iyi bir şey. Muhtemelen oradaki orfo, yalnız orfozları çok göremedim. E, muhtemelen oradaki orfozlar oradaki balıkları yiyor ya da or- oradakilerini avlıyorlar.
Hı.
Bilmiyorum. Ben bir tanesini yerken gördüm. Tesadüf. Evet, böyle vakum şeklinde çekiyor ağzına hayvanı.
Kimi, kimi yendi? Şey yedi?
E, e, orfoz e, aslan balığını yedi.
Aslanı yedi.
Evet. O vakum yapıyor. Vakum yaparken hayvanın bütün dikenleri içine doğru, yani yana doğru yatay bir şekilde kapanıyor. Kapandığı için de hop ağzına giriyor. Hop yapıyor ya böyle.
Hı.
Hop ağzına giriyor, hop hemen alıyor onu. Hiç bakmadan yutuyor. Ben burada yirmi sekiz otuz metrelerde bir anemon çektim seneler önce.
Hmm,
Eğer oralarda oluyorsa biraz derinde oluyor o anemonlar.
olabilir.
Onu yakalarsak çok iyi olacak.
Anemon var mı bizim sularda?
Var.
Var var.
Çok çeşitleri var hem de. Hadi.
Biliyorsunuz Orak Adası normalde dalış okullarının çok gitmediği bir yer. Ee, orada birkaç tane yakında dalış okulu var. Anca onlara e, giderseniz sizi götürüyorlar. Orak Adası biraz uzak. E, yani buradan bir saat, bir buçuk saat gibi bir süreyle gidiyorlar. O yüzden pek tercih edilen bir yer değil Orak Adası e, bölgesi. Ama gerçekten e, müthiş bir derinliği olan, harika bir duvarı olan bir bölge. Ben oraya defalarca daldım. Sizin için de daldım. Bugün çok güzel şeyler çektim. E, gene aslan balığı popülasyonuyla karşılaştım. Maalesef orada da var.
Aşağıda çok değişik e, kaya yapısı var Orak Adası'nda ve sünger yapısı var. Orada değişik bir siyah süngerimiz var. Onları da çektim biraz. Ben daha çok birazcık su altı, e, nasıl diyeyim size, faunasını çektim bu sefer. Çünkü Orak Adası canlılık konusunda çok çok iyi bir yer değil. Ama görsel açıdan çok güzel bir yer. Ben de daha çok görselliğe önem verdim bu sefer. Balık çekmekten daha çok görsellik benim için ön plana çıktı bu dalışta. Ve gerçekten güzel çekimler yaptım. Hocam sen hani at, gel, gelmiyordun bizde, ne oldu? Lojistik falan filan dedin. Sonrasında ne olduğunu ben anlamadım.
Evet, ben size lojistik lojistik hizmet verecektim ama neydi onun sebebi?
Dayanamadı.
Tekneyi işte emniyete almaktı. Kuzeybatı'dan bir yirmi yirmi beş knot basıyordu.
Evet.
Belki karaya e, yaklaşırız falan diye ama baktım emniyette.
Evet.
Ben de dalayım dedim.
Biz hazırlıkları yapana kadar baktık. Tekne
Evet,
Evet evet.
iyi durumda.
toparladık.
Neyse çok güzel oldu. Üçümüz birden daldık. Ee, güzel bir dalıştı. Şimdi bugünkü dalışı şöyle planlıyorum. Pınar bir Batı'nın hemen e, yanındaki koydayız. Pınar bir'e geçeceğiz beraber. Ee, biliyorsunuz e, kıçı on sekiz metrede, e, başı da otuz üçlerde. Biz limitlerimizi zorlamadan orada bir dalış yapacağız.
Bu su gemisi miydi Pınar bir?
Evet, bu bir eski bir savaş e, yani şeyinde sahil güvenlik E, su şeyi yapan, e, veren, ikmali yapan e, gemi.
Sahil güvenlik. İkmali.
kırk küsür metre boyunda. E, kırk iki zannedersem. İçin üstünde bayağı güzel canlı var. İçin, içine de girilebiliyor ama bazı noktaları biraz kör nokta. O yüzden çok fazla denemeyelim. Hani önden bir giriş var.
Evet.
Şey mi, sabit deniz canlıları mı var yoksa balıklar mı?
Fırgatın oradan da bir çıkış. Sa- sabit deniz canlıları var. Çok e, fazla e, benim geçen sene gördüğüm e, aslan balıkları çok fazla.
Evet.
Her biri tavuk kadar olmuş, bu kadar. E, bir de burada akrep balığı var. Akrep balığı gözükmüyor. Ancak ışıkla görebiliriz onu.
Gündüz gözükmüyor.
Hayır, kesinlikle gözükmüyor çünkü aşırı derecede iyi kamufle bir hayvan.
İnan.
Ee, ben aşağı yukarı yerlerini biliyorum.
İnanılmaz.
O, onları görürsek bayağı da büyükler. Bir iki tane var sabit orada yaşayan. Onları çekeceğim. Ee, dalışımızı bitireceğiz. Safety stop'umuzu buraya geldiğimizde hemen zincirimize yapacağız ve dalışı bitireceğiz.
Touchdown'umuz kaç metre olacak?
Maksimum otuz üç otuz dört maksimum.
Tamam.
Ee, Yunus, e, sen buddy, ikiniz buddy olun bence.
Tamam. Ha, dünkü gibi.
Evet, ben sizi çekeyim. Ee, ben gemiyi çekeyim.
Tamam.
E tamam, o zaman gayet güzel bir dalışa geçeceğiz.
Şimdi buddy sisteminde karşılıklı tabii.
Aynen öyle. Güzel bir dalışa geçiyoruz. İnşallah bugünkü dalışta güzelce bitirip size güzel görüntüler seyrettireceğiz. Hadi dalışa. Pınar bir Batı gerçekten e, mükemmel şekilde kendini korumuş. Hala on numara dalınacak bir batık. Hiçbir tarafı çökmemiş durumda. E, bu da iki bin yedi yılında yapay resif projesinde için batırılan bir gemi. T G yüz on beşte aşağı yukarı aynı zamanlarda batırıldı.
Gerçekten kırk metre, kırk iki metre boyunda bir gemi. Kıç tarafı on sekiz metrelerde, ön tarafı da otuz üç otuz dört metrelerde. Gerçekten her seviye dalı, dalgıcın dalabileceği bir derinliğe sahip. İçinde penetrasyon yapılabiliyor ama e, her bölgesinde değil. E, bazı bölgeleri size birazcık klostrofobik gelebilir. E, tavsiye etmem eğer çok sevmiyorsanız şey yapmayı, ama dışı çok keyifli. Üstünde gene aslan balıkları ve e, orada sürekli yaşayan akrep balıkları, yani iskorpit balıkları var. E, onları da göreceksiniz. E, ben ikisini de çok güzel çektiğimi düşünüyorum. İnşallah siz de bu çekimleri beğenirsiniz. Ben Bodrum çekimlerinden büyük keyif aldım. Devam edecek olan Bodrum çekimlerinde hepinizi bekliyorum.